Evinizde farelerle problem mi yaşıyorsunuz? Fareler yiyeceklere, mobilyalara ve kıyafetlere zarar verir ve ciddi hastalıklar yayarlar. Size sorunlara neden olan hayvanlara karşı kimyasal ya da acımasız çözümleri kullanmak istemiyor musunuz? Etkili ve hijyenik bir çözüm yolu mu arıyorsunuz? Çözüm SwissInno'da. Super Cat fare kapanı. Super Cat fare kapanı, fareler için cezbedici, doğal ve toksik madde içermeyen hazır yemiyle hemen kullanıma hazırdır. Kullanımı kolaydır ve anında etkilidir. Super Cat sizi farelerden arındıracak ahlaki çözüm sunuyor. Kolu aşağı doğru bastırın ve yemin kapağını çıkartın. Super Cat kullanıma hazırdır. Farelerin olduğunu düşündüğünüz bölgeye kapanı yerleştirin. Açık yönü duvara bakacak şekilde ayarlayın. Yakalanan fare sadece iki parmak sıkıştırılarak hızlı ve kolay bir şekilde çıkarılabilir. Fareye dokunmadan. Çünkü o gerçekten çok pis. Super Cat tekrar çalışmaya hazır. Yedek yemler mevcuttur. Parmaklarınız çocuklar ve evcil hayvanlar açısından güvenlidir. Her yıl binlerce kullanıcı raporu olağanüstü yüksek yakalama oranını gösteriyor. Şu anda bir tane alın ve SwissInno Solutions değişimini görün.